Selamlar İkizler Burcu, iki bin yirmi üç yılı size ne getirecek? Dezavantajları, avantajları neler olacak? Bunları birlikte bakacağız. Bu video faldan ziyade biraz daha içsel bir video olacak. Ona göre dinlemenizi ya da izlemenizi diyeyim tavsiye ediyorum. Öncesinde iki bin yirmi üç yılı size ne getirecek diye baktığımda ruhsal anlamda olgunlaşma durumunu görüyorum. Yani şu an nasıl bir karakterseniz ya da içinizde nasıl fırtınalar kopuyor olursa olsun pek çok sıkıntının belki stres kaynaklı olur, belki farklı bir problem olabilir psikolojik anlamda. Ee, bu gibi problemleri aşabileceğinizi görüyorum. Çünkü burada olgunlaşma durumu gösterilmekte. Yani özellikle kişisel anlamda değişme durumunuz söz konusu olabilir. Nasıl olur? Özdeğeriniz artar, özgüveniniz artar. İnsanlarla daha iyi, daha sağlıklı ilişkiler kurabilirsiniz. Kendinizi daha iyi anlamaya başlayabilirsiniz. Yani bu anlamda ruhsal bir olgunluktan bahsetmek mümkün. Ve bu sene içerisinde aslında pek çok değişime de imza atacaksınız diyebilirim. Özellikle bu kariyer bağlamında olabilir olarak görünüyor. Yani belki bölüm değişikliği yapabilirsiniz. Okuyorsanız özellikle alan değişimi söz konusu olabilir. Sektör değişimi söz konusu olabilir. Yani ciddi anlamda bir değişim, e, süreci içerisine gireceğinizi görüyorum. Yani bu sene sizde biraz şöyle olacak. Ya ben bunu yapıyorum ama hayır ya ben bunu yapmak istiyorum ve bir an önce yapmak istiyorum. Yani acilen diyebilirim. Acilen, sabırsız bir şekilde, e, değişime gitme durumunuzun söz konusu olabileceğini görüyorum ama tabii ki bu süreçte dezavantajlarınız da var. Dezavantaj ya da mücadele konuları diyeyim, içsel mücadeleniz de olabilir bu. Aslında sabırsız davranabilirsiniz ama birazcık sabırsızlık görüyorum sizde. Sabırsız hareket ettiğiniz takdirde yanlış kararlar verebilirsiniz. Yanlış atılımlarda bulunabilirsiniz. Bu da size uzun vadede zarar getirebilir. Bu yüzden bu sene içerisinde biraz daha sabırlı olmanızı, acele etmeden karar vermenizi tavsiye edeceğim. Bir sabırsızlık durumu var. Bunun yanı sıra şöyle bir durum da görüyorum aslında. Mesela bir şeyleri istiyor olabilirsiniz, isteyebilirsiniz, yapabilirsiniz ama burada, e, aslında gereken emeği verememe durumu da söz konusu. Ben bunu istiyorum deyip de gereken çabayı ve emeği göstermeme durumunuz var. Bu içsel bir durumunuz olabilir. İlla bunu yaşayacaksınız diye bir şey yok. Ancak bu gibi durumlar varsa ve bunları sürdürürseniz yanlış başlangıçlar yapabilirsiniz hayatınızda. Hatalı kararlar verebilirsiniz. Ee, ya da istediğiniz gibi bir sonuca ulaşamayabilirsiniz. Beklentileriniz karşılanmayabilir. Yani bunlar bir uyarı olarak aslında gösteriliyor. Bu yüzden yapmak istedikleriniz konusunda hem aceleci olmayın, hem çok sabırsız davranmayın diyeceğim. Ve, e, sonunu göremediğiniz şeylere de aslında atılmayın. Birazcık risk almaktan kaçınabilirsiniz.
Bazı açılardan şunu da görüyorum. Belki iş güç sebebiyle olur, belki farklı sebepler olabilir. Tabii ki. Ee, zaman zaman sağlığınızı ihmal etme durumunuzun da olabileceğini görüyorum. Sağlık olabilir, bu beslenmeniz olabilir, sporunuz olabilir. Bunları ihmal etme durumlarınız söz konusu olabilir. Yani bu alanlarda da tabii ki birazcık mücadele vermeniz gerekecek. Sağlığınıza dikkat edin diyeceğim genel itibariyle. Yanlış beslenmeden kaçının, mümkünse spor yapın diyeceğim. Bunlar sizi daha da ileriye taşıyabilir çünkü. Ee, o anlamda da aslında bir mücadele, o alanlarda da bir mücadele durumu var. Diğer yandan şunu da görüyorum aslında, parasal kayıplar evet olabilir bu sene içerisinde ya da beklediğiniz, merak etmeyin gene olumlu konuşacağım ama beklediğiniz maddi duruma hemen ulaşamayabilirsiniz. Parasal kayıplarınız olabilir, belki bu yüzden ulaşamayabilirsiniz. E, elinizde tuttuğunuz bir para, bir mal mülk de gidebilir. Yani parasal konular da açıkçası mücadele e, alanınız olacak olarak görünüyor. Her ne kadar sektör değişimi olacak olsa da bu sizin için kolay olmayabilir. Verdiğim tavsiyeleri dinlerseniz gayet bazı şeyler tıkırında işleyebilir. Çünkü bu sene sizin için yepyeni bir başlangıç vaat ediyor. Yeniden doğuş vaat ediyor. Kariyerde olsun, ilişkilerde olsun, çevrenizde olsun yepyeni bir alan vaat ediyor ve temiz bir alan vaat ediyor diyebilirim. Özellikle yolculuklar ya da uzak mesafeden gelecek fırsatlar bağlamında da şanslı olabileceğinizi görüyorum. Bu sene içerisinde yurt dışı kapınız açılabilir. Ya da e, uzaktan mesela herhangi bir uzaklık, yani şehir dışında katmaya çalıştım. Şehir dışında olabilir. Belki teklifler alabilirsiniz. Fırsatlar karşınıza gelebilir. Yani uzak yollardan gelecek fırsatlar da gösteriliyor bana. E, bu anlamda da şanslı olacağınızı görüyorum. Yeni başlangıç yapmak adına yani büyük bir kapı açılacak. Geçmişin yüklerinden kurtulmak adına karşınıza fırsatlar gelecek şeklinde gördüm. Bu sene mesela geçmişten gelen ne olabilir? Bir borç harç meselesi olabilir. Ondan tamamen kurtulabilirsiniz. Toksik ilişkilerden özgürleşebilirsiniz. Ya aslında e, toksik ilişkilerden nasıl özgürleşebilirsiniz? Yeni insanlar karşınıza geldiği zaman eski ilişkilere kendinizi çok bağlamazsanız, aslında yeni ilişkileri değerlendirirseniz bile mesela yeni bir başlangıç yaparsınız, fırsat elde etmiş olursunuz. Bunu her anlamda yorumlamak mümkün. Ama bu sene gerçekten sizin için yepyeni bir başlangıç olarak görünüyor. Yeniden doğum olarak görünüyor. Kişiliğinizi, karakterinizi ortaya koymak adına da aslında e, güzel alanlar, güzel zamanlar karşınıza çıkacaktır şeklinde görüyorum. Şimdi para konusunda belki birazcık canınızı sıkmış olabilirim ama hiç merak etmeyin. Aslında genel itibariyle finansal artış var. Ya finansal artışın olduğu yerde parasal kayıp olmayacak diye bir şey tabii ki yok. Ama finansal konularda da açıkçası bu sene içerisinde sizin başarılı olacağınızı görüyorum. Parasal konularda güç kazanacağınızı görüyorum. Özellikle bazılarınız belki E, organizasyon işlerinden, yöneticilik, idarecilik işlerinden, kendi çekip çevireceği işlerden para kazanma fırsatı elde edebilir. Bu anlamda bir fırsat yakalayabilirsiniz. Hali hazırda böyle bir işiniz varsa, yani sizin yönetici olduğunuz, sizin e, kendi işinizin patronu olduğunuz bir işiniz varsa tabii ki bu şekilde para kazanmaya, kazanç elde etmeye devam edebilirsiniz. Ama parasal anlamda bu sene içerisinde net bir şekilde güç kazanacağınızı ben sizin söyleyebilirim. Ve tabii ki bununla birlikte bir özerklik, bir bağımsızlık kazanma durumu da söz konusu olacak şeklinde görüyorum. Bir de şöyle bir genelleme yaptığımda şunu gördüm. Şimdi ben size açıkçası birazcık fevrilik görüyorum. Ani hareketler, ani kararlar görüyorum. Düşünmeden konuşmalar, düşünmeden e, karar verme süreçleri, eylemler görüyorum. Ama şunu gördüm. Bu sene size en çok da şunu öğretecek. Ben iyi analiz etmeliyim, iyi düşünmeliyim. Detaycı bir şekilde bakmalıyım. Çünkü en sonunda sizi e, istediği bazı şeyleri elde etmiş, e, bu elde ettiği şeyler üzerine düşünen, analiz eden bir kimse olarak görüyorum. Ve daha fazlasını isteyen bir insan olarak görüyorum. Yani siz aslında bu seneyle birlikte yaşadıklarınızı, yaşadıklarınızla birlikte bir ağırlık gelecek diyebilirim. İyi bir analist olacaksınız. İyi düşünen, yavaş hareket eden bir insan olacaksınız. Yani doğru şekilde aslında hareket eden birisi olacaksınız diyebilirim. Bunun dışında bazılarınız için, öğrenci olmayanlar için söyleyeceğim. Öğrenci olmayanlar için de e, yeni bir eğitime başlama, eğitim alma, öğrencilik durumları gibi durumlarda söz konusu olabilir şeklinde görüyorum. Şimdi arkadaşlar aşk hayatınıza baktığımız zaman şu an bu durum içerisinde olabilirsiniz ya da girecek olabilirsiniz. Önce ben genel bir yorumla başlamak istiyorum. Bazılarınız için e, aşk hayatında bir belirsizlik evresi, bir belirsizlik süreci görülmekte. Siz kendi kabuğunuzdan çok fazla dışarı çıkmayan bir insan olabilirsiniz. Şu anki yorumum daha çok bekarlar için. Kendi kabuğunuzdan dışarı çıkmayan bir insan olabilirsiniz. Kolay kolay birisine bağlanmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Belki kalbinizi vermekte zorlanıyor olabilirsiniz. Verdiğiniz takdirde kaybetme korkusu yaşıyor olabilirsiniz ve bazılarınız belki geçmişin acılarını henüz içinden atmamış olabilir. Biraz böyle bir durumda olduğunuzu görüyorum. Aslında iki bin yirmi üçte yapmanız gereken şey de şu: kabuğunuzdan çıkmak, e, karşı cins ya da hemcins hangisinden hoşlanıyorsanız bu e, partner adaylarına karşı biraz daha olumlu yaklaşmak, biraz daha güven duymak, karşı tarafın size yaklaşımında bir motivasyon aramamak, çıkar ilişkisi ya da farklı bir şey. Bunları birazcık aramaktan ya da mesela güven problemi. Bunları birazcık aşmanız gerekiyor ve artık geçmişteki olayları geçmişte bırakmanız gerekiyor. Önünüze bakmanız gerekiyor ve e, Sevgiyi biraz daha kucaklamanız lazım. Yani kalbinizi biraz daha açmanız gerekiyor şeklinde gördüm ben. Eğer bunları yapmazsanız tabii ki aşkta yalnızlık durumu devam edebilir. Ama hayatınızda hiç kimse yoksa burçları da verelim. Ee, Yengeç, balık, akrep, toprak grubu, boğa, başak, oğlak burçlarından e, birileriyle esasında ilişki yaşama durumunuz söz konusu olabilir. Flört etme durumunuz söz konusu olabilir şeklinde görüyorum ben. Ama şimdi ben bu desteğe baktığım zaman şöyle bir hikaye gördüm. Pek çoğunuz için şu anda geçerli olabilir. Hayatında bir kimse olan ya da size verici olmayan bir insana karşı duygular besliyor olabilirsiniz. Ve o insanla karanlık bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Böyle bir durum içindeyseniz iki bin yirmi üçün kartları bana şunu söylüyor. Bu insanı beklemeye devam edersen hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Diğer yandan eğer e, ilişkiniz varsa da gene karanlık bir dönem gösteriyor. Pek çok desteği de aslında bu kart geldi, ay kart geldi. İlişkinin gidişatıyla alakalı şüpheler e, söz konusu olabilir. Umutsuzluk, korkulu bir dönem söz konusu olabilir. Ama stabil bir şekilde devam ediyor olarak görünüyor. Sadece ilişkilerle alakalı şu tavsiyede bulunacağım. Karşı taraftan ne kadar bekliyorsunuz ve karşı taraf size ne kadar veriyor? Çünkü burada ben bir alma verme dengesinin bozulduğunu görüyorum ilişkilerde. Beklentiler yüzünden de birazcık hani açıkçası hayal kırıklığına uğrama durumunuz söz konusu olabilir. Siz çok verici tarafken karşı tarafın verici olmaması sizde birazcık hayal kırıklığı yaşatabilir olarak görünüyor. Şimdi üçüncü şahıs müdahalesi diyeceğim. Üçüncü şahıs problemi demeyeceğim. Üçüncü şahıs müdahalesi de işte ilişkinize karışabilecek, ilişkinizi yıpratabilecek insanlarla bu sene içerisinde belki mücadele etmek durumunda da kalabilirsiniz aynı zamanda. Şimdi şöyle genelleyeyim. Eğer dediğim gibi bekarsanız ve bahsettiğim e, tavırlar içindeyseniz bu tavırlardan bir an önce kurtulmanız gerek aşk için. Hayatınızda birisi yoksa evet toprak etkili, su etkili bir kimse girebilir şeklinde gördüm. E, bu insan belki karşınıza çıktığında ileriki aklımdaki kişi açılımlarında sonucunuzu daha farklı bir şekilde, net bir şekilde görebilirim ama sizi belki bir tık zorlayabilir genel itibariyle ilişkiler. O yüzden çok fazla verici olmaktan ve beklentiye girmekten kaçının diyeceğim. İlişkilerde de mevcut yani problemler söz konusu olabilir. Belki bir ilişkiniz var, para ya da, para ya da iş konuları bir mevzu olabilir. Yani ama burada ne görüyorum ben? Ee, bir belirsizlik evresi var. Stabilite, düzen var ama tam olarak ilişkinin gidişatını öngörememe durumu söz konusu olabilir. Bunlar da mücadele konularınız olabilir aşk hayatınızla alakalı olarak. Ee, gönül isterdi ki daha güzel şeyler söyleyeyim. Kartlar güzel gelsin. Ama ben bunları uyarı niteliğinde vereyim istedim. Umarım genel itibariyle videoyu duyduklarınızı beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.